Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte küçük meyveli tartlar hazırlayalım. Tek lokmalık tartların tadına bayılacaksınız. İlk olarak tart hamurunu hazırlayarak başlayalım. Margarini ve tereyağını yoğurma kabına alıp pudra şekeri ile biraz karıştıralım. Ben margarin ve tereyağını karışık kullanıyorum. Ama siz dilerseniz sadece margarin veya sadece tereyağı da kullanabilirsiniz. Yumurta sarılarını da ekleyip yağımıza güzelce yedirelim. Vanilya ve bir bardak unu ekleyip yoğurmaya devam edelim. İkinci bardak unu azar azar ekleyerek hamuru hazırlayalım. Ben tam olarak hamurumda iki bardak un kullandım ama siz bir buçuk bardak undan sonrasını kontrollü ekleyin ki hamurunuz sert olmasın. Hazırladığım hamurumu biraz dinlendirmeye alıp kremamı hazırlamaya başlıyorum. Tencereme şekeri, iki buçuk bardak sütü, un ve nişastayı ekleyip karıştırarak pişiriyorum. Pişen kremama bir paket vanilyayı ekleyip kremamı soğumaya bırakıyorum. Şimdi tart hamuruma şekil vermeye başlıyorum. Benim elimde bu şekilde küçük silikon kalıplar var, onları kullanacağım. Hamurdan küçük parçalar koparıp kalıbıma yerleştiriyorum. Kalıpları yerleştirdiğim hamurlarımı çatalla deliyorum ki pişerken kabarmasınlar. Hamurlarımı yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Soğuyan kremamın üzeri hafif kaymaklandığı için mikserle biraz karıştırıyorum. iki yemek kaşığı krem şantiyi ekleyip beş dakika kadar çırpıyorum.
Hazırladığım kremamı sıkma torbama alıyorum. Soğuyan tartlarımı kalıptan çıkarıyorum. Bu hamur ölçülerinden tam olarak otuz beş adet küçük tart elde ettim. En zevkli aşamaya geldik. Kremayla küçük tartlarımın içini güzelce dolduruyorum. Tüketeceğiniz kadar tarta kremayı ekleyin. Aksi halde krema tartların yumuşamasına sebep olacaktır. Dilediğimiz meyvelerle tartlarımızın üzerini süslüyoruz. Meyvelerin üzeri kararmasın diye tarifine göre tart jöle pişirip meyvelerin üzerine dökebilirsiniz. Bir paket jöle çok geldiği için ben verilen ölçünün yarısı kadar hazırlıyorum, yeterli geliyor. İlla ki jöle kullanmak şart değil. Dediğim gibi jöle meyvelerin canlı kalmasını sağlamak için. Servis etmeden hemen önce meyvelerini koyarsanız meyveler kararmadan tüketilecektir. Tarifine göre hazırladığımız tart jölemizi hafif soğuduktan sonra meyvelerimizin üzerine gelecek şekilde döküyoruz. Tek lokmalık meyveli tartlarımız hazır. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sormak istediğiniz sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.